Evet arkadaşlar, herkese selamlar. Yeni bir videoyla karşınızdayım. Uzun zamandır video yapmıyordum ve uzun bir aranın ardından yeni bir videoyla yine beraberiz. Trabzonspor dinamiklerini konuşacağız. Biliyorsunuz Abdullah Avcı Trabzonspor'a geldi ve göreve de başladı. Sözleşme de yapıldı ve yeni bir yolculuk başlıyor. Ligdeki durumu biraz konuşacağım. Açıkçası biraz da sezilerimle konuşacağım bugün, çok fazla geçmişe dair de geleceğe dair de böyle yorum yapmaktan ziyade sezgilerimi biraz anlatmaya çalışacağım. Umarım güzel bir video olur ve izlenir. İzlenmesini de isterim. Kendi kritik notları Instagram hesabımda paylaşacağım. Oradan da kendi Instagram hesabımda herkese açık bir şekilde olacak arkadaşlar. Ee, iyi seyirler diliyorum şimdiden. Burada Maçkolik'i açmış durumdayım. Şu an telefondan bakıyorum. Ee, biliyorsunuz Fenerbahçe sekize sekize başladı. yirmi dört puanları var. Arkadan da ezan okunuyor. Okunsun, önemli değil. yirmi dört puanları var arkadaşlar ve liderler. Galatasaray yirmi iki puanla ikinci sırada, on yedi puanla Adana Demirspor üçüncü sırada, dördüncü Beşiktaş, beşinci Hatay, altıncı sürpriz takım Çaykur Rizespor, yedinci Trabzonspor şeklinde gidiyor. Sonra Kasımpaşa, Sivas gibi takımlar devam ediyor. Belki burada Başakşehir'i biraz aşağılarda görüyoruz. on altı, on beşinci sırada. sekiz maçta yedi puanları var. Biraz tabloyu konuşacağım. Sezon sonuna dair bir e, kehanette belki bulunacağım. Büyük ihtimalle tutmayacak ama eğer tutarsa da e, bu videoyu yapmış bulunacağım. Hiçbir anlamda olmayacak, olmayacak ama e, yine ben bu videoyu yapıyorum arkadaşlar. Şimdi e, Trabzonspor öncelikle lige kötü başlamadı. Yani bunu e, bir kabul edelim. Yani biz kötü değiliz arkadaşlar. Çünkü takım iki yıl önce şampiyon olmuş. Onun öncesinde iki yıl daha geriye gidersek şampiyonluğu kaçırmış ve iki yılda geçmeden yeniden bir yolculuğa çıkmış ve aynı adamla çıkmış, aynı teknik direktörle çıkmış. Ee, ve bu çıktığı bu yolda e, bir şekilde benzer hikayeler yazıyor arkadaşlar. Hikayeler benzer ancak karakterler farklı. İnsanlar değişiyor, biz de değişiyoruz. Şimdi benim karakterim tabii ki burada olaydan bağımsız. Yani ben kendi e, yolumda gidiyorum. O farklı bir nokta. Şimdi e, Abdullah Avcı'yı konuşacağım. E, yeniden geldi. Fatih Tekke'yi de konuşacağım. Niye Fatih Tekke gelmedi? Şimdi Trabzon ikiye bölünmüş durumda. Tabii Şenolcular da var. Onlar farklı. E, Abdullah Avcı ile Fatih Tekke'yi konuşacağım arkadaşlar. Şimdi niye Fatih Tekke gelmedi de Avcı geldi? Çünkü bugünü düşündük. Yani dedik ki bugün bu takım e, çok da kötü bir durumda değil. Kadro çok kötü değil. Sadece kısa, kısa dönemli bir kadro var. Yani eldeki oyuncuların kontratları kısa süreli. Bu oyuncuları takımda tutmamız lazım. Ama elimizdeki kadro iyi. Yani düşünelim ki biz on dokuz yirmi sezonundayız ama oyuncularla bir yıllık anlaşma yapmışız. Biliyorsunuz o sezonun ardından Sosa'nın da sözleşmesi bitti. Nwakaeme de gitmedi mi? Bir yıl daha kaldı, sonra gitti. Charlotte gitmedi mi? Gitti. Yani on dokuz yirmiye biz arkadaşlar geri döndük. Yani bundan dört sene öncesinde falan geriye döndük. Ve daha da güçlüyüz. Bunu da söyleyelim arkadaşlar. Şimdi Ee, Fatih Tekke bugün gelmiyor. Yarın gelecek. Yarın dediğimde beş yıl içerisinde olabilir, on yıl içerisinde olabilir, on beş yıl içerisinde olabilir, yirmi yıl içerisinde de olabilir arkadaşlar. Yani bütün ihtimaller var. Şimdi baktığımız zaman e, ben hangisini isterdim? Gönlüm Fatih Tekke ister. Ancak mantığım Abdullah Avcı diyor. Çünkü Trabzonspor'u düşündüğümüzde ben e, bugünü düşünüyorum. Dünle beraber düşündüğümde en doğru karar Abdullah Avcı'dır bugün için. Yarın Fatih Tekke başka bir zeminde, başka bir zemin dediğim aynı Trabzonspor ama daha farklı bir noktada Trabzon'a gelecek zaten. Hiç önemli değil arkadaşlar. Bunu da buradan söyleyelim. Şimdi ben Ordu'da yaşıyorum. Diş Hekimliği Fakültesindeyim. Ve şu anda üçüncü sınıftayım. Devam ediyorum. Ve Trabzonspor taraftarıyım yani. Sıradan bir taraftarım. Sokaktaki taraftardan çok da bir farkım yok. Ancak e, takımımı düşünüyorum. Takımımın arkasındayım. Destekliyorum takımımı. Düşüncelerim bu şekilde arkadaşlar. Yani bu video biraz kısa bir video oldu. Ancak e, söylemeye çalıştığım şey, biz doğru yoldayız. Fatih Tekke bugünün teknik direktörü değil. Yarının teknik direktörü. Abdullah Avcı dünün teknik direktörüydü. Bugün çok geriye gitmedik. dört beş sene öncesine gittik belki de. Ancak kısa süreli bir kontrat var. Zaten Avcı'da iki senelik bir sözleşme, bir buçuk yıllık bir sözleşme var. Yani biz doğru yoldayız arkadaşlar. Bu yılda şampiyonluğa Trabzonspor oynayabilir. Bunu da söyleyelim. Belki iki bin on biri bir tersten yazarız. Bunu da söyleyelim. Yani şu anda Fenerbahçe lider. Ancak çok büyük bir ihtimalle, böyle bir yüzde seksen seksen beş gibi bir ihtimalle şampiyonluğu kaybedecekler arkadaşlar. Geri kalan ihtimalle de Galatasaray büyük ihtimalle şampiyon olur. Olmadı Trabzonspor olabilir mi diye düşünüyorum. Beşiktaş yarışa girer mi girmez mi? Bence giremez. Bu yıl Beşiktaş geride kalır. Trabzonspor yarışta olacak ve umarım da ilk ikide bitirecek. Galatasaray'ın ya da Trabzonspor'un şampiyon olacağını düşünüyorum. Gönlüm Trabzonspor'dan yana arkadaşlar. Videomuz bu kadardı. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.